Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Uzak, çok uzak bir diyarda, bir çiftlikte kendi halinde yaşayan, bembeyaz tüyleri olan, güzel mi güzel bir at yaşarmış. Bu atın ismi Kartopu'ymuş. Bu atın tüyleri öylesine beyaz ve güzelmiş ki sahibi bu yüzden ona Kartopu ismini vermiş. Kartopu çok uysal bir atmış. Sahipleri anlamasa bile Kartopu'nun sessizliğinin sebebi mutsuz olmasıymış. Kartopu'nun hayalleri varmış. Dilediğince özgür, bütün dünyayı dolaşmak, gittiği her yere iyilik ve güzellik götürmek istiyormuş. Bir gün Kartopu çiftlikten kaçmış. Sürekli dört nala koşuyor, özgürce dağ bayır dolaşıyormuş. Sonra durmuş demiş ki, ben iyilik ve güzellik götürmek için çiftliğimden ayrıldım. Ama aylak aylak dolaşmak dışında hiçbir şey yapmıyorum. Sonra faydalı olabilmek için ne yapacağını bir yandan düşünüp bir yandan da gitmeye devam ederken karşısına yaşlanmış, zor yürüyen bir amca çıkmış. Bu amcanın saçları bembeyaz, beli kamburmuş. Amcanın yanına yaklaşmış. Onu sırtına almış ve evine kadar amcayı götürmüş. Kartopunun içine büyük bir huzur dolmuş. Yaşlı amcaya yardım edince. Yaşlı amca Kartopu'nun bu iyiliği karşısında ona yemek vermiş ve sıcak evine almış. Evde bir de yaşlı amcanın dünyalar tatlısı torunu Güneş varmış. Güneşin saçları öylesine sarı, öylesine güzelmiş ki tıpkı güneşi andırıyormuş. Kartopu Güneş'le çok yakın arkadaş olmuş. Şimdi Kartopu Güneş'in ve amcanın yanında çok mutlu ve özgür hissediyormuş.